Her bir zerrede vacib-ül vücudun vücuduna ve vahdetine iki şahidi sadık vardır. Evet, zerre aciz ve cumuduyla beraber şuurkarane büyük vazifeleri yapmakla, büyük yükleri kaldırmakla vacib-ül vücudun vücuduna kat'i şehadet ettiği gibi, harekatında nizamat-ı umumiyeye tevfik hareket edip her girdiği yerde ona mahsus nizamatı müraat etmekle, her yerde kendi vatanı gibi yerleşmesiyle vacib-ül vücudun vahdetine ve mülk ve melekutun maliki olan zat-ı ahadiyetine şehadet eder. Yani zerre kimin ise gezdiği bütün yerler de onundur. Demek zerre çünkü acizdir, yükü nihayetsiz ağırdır ve vazifeler nihayetsiz çoktur. Bir kadir mutlakın ismiyle, emriyle kaim ve müteharrik olduğunu bildirir. Hem kainatın nizamat-ı külliyesini bilir bir tarzda tevfik hareket etmesi ve her yere manisiz girmesi tek bir alimi mutlakın kudretiyle, hikmetiyle işlediğini gösterir. Evet, nasıl ki bir nefer takımında, bölüğünde, taburunda, alayında, fırkasında ve hakeza her bir dairede birer nispeti ve o nispete göre birer vazifesi olduğunu ve o nispetleri ve vaz- o vazifeleri bilmekle tevfik hareket etmek, nizamat-ı askeriye tahtında talim ve talimat görmekle bütün o dairelere kumanda eden bir tek kumandan-ı azamın emrine ve kanuna tebaiyetle olur. Öyle de her bir zerre birbiri içindeki mürekkebatta birer münasip vaziyeti, ayrı ayrı maslahatlı birer nispeti, ayrı ayrı muntazam birer vazifesi, ayrı ayrı hikmetli neticeleri bulunduğundan elbette o zerreyi o mürekkebatta bütün nispet ve vazifelerini muhafaza edip netice ve hikmetleri bozmayacak bir tarzda yerleştirmek bütün kainat kabze tasarrufunda olan bir zata mahsustur. Mesela Tevfik'in yıldız nurun birinci katibidir. Mesela Tevfik'in göz bebeğinde yerleşen zerre, gözün asab-ı muharrike ve hassase ve şerayin ve evride gibi damarlara karşı münasip vaziyet alması ve yüzde ve sonra başta ve gövdede, daha sonra heyeti mecmua-i insanede her birine karşı, her birisine karşı birer nispeti, birer vazifesi, birer faydası, kemal-i hikmetle bulunması gösteriyor ki bütün o cismin bütün azasını icat eden bir tek zat o zerreyi o yerlerde yer, o yerde yerleştirebilir. Ve bilhassa rızık için gelen zerreler ve bilhassa rızık için gelen zerreler, rızk kafilesinde seyr-ü sefer eden o zerreler o kadar hayret feza bir intizam ve hikmetle seyr-ü seyahat ederler ve öyle tavırlarda, tabakalarda intizam pervarane geçip gelirler ve öyle şuurkarane ayak atıp hiç şaşırmayarak gele gele ta beden izi hayatta dört süzgeçle süzülüp rızka muhtaç aza ve hüceyratın imdadına yetişmek için kandaki kürevat-ı hamraya yüklenip bir kanunu keremle imdada yetişirler. Ondan bilbedaha anlaşılır ki şu zerreleri binler muhtelif menzillerden geçiren, sevk eden elbette ve elbette Rezzak-ı Kerim bir Halık Rahim'dir ki kudretine nispeten zerreler, yıldızlar omuz omuza müsavidirler. Kudretine nispeten zerreler, yıldızlar omuz omuza müsavidirler. Hem her bir zerre öyle bir nakş sanatta işler ki ya bütün zerratla münasebettar, her birisine ve umumuna layık ha, lay, umumuna hem hakim, hem her bir zerre öyle bir nakş sanatta işler ki ya bütün zerratla münasebettar, her birisine ve umumuna hem hakim, hem her birisine ve umumuna mahkum bir vaziyette bulunmakla o hayret feza sanatlı nakşı ve hikmet numan nakışlı sanatı bilir ve icat eder. Bu ise binler defa muhaldir. Veya bir sani hakimin kanunu kader ve kalemi kudretinden çıkan harekete memur birer noktadır. Nasıl ki mesela Ayasofya kubbesindeki taşlar eğer mimarın emrine ve sanatına tabi olmazlarsa her bir taşı Mimar Sinan gibi dülgerlik sanatında bir mahareti vesaire taşlara hem mahkum hem hakim olmak gibi, yani geliniz düşmemek, sukut etmemek için baş başa vereceğiz diye bir hüküm sahibi olması lazımdır. Öyleyse binler defa Ayasofya kubbesinden daha sanatlı, daha hayretli ve hikmetli olan masnuattaki zerreler kainat ustasının emrine tabi olmazlarsa her birine sani kainatın evsafı kadar evsaf-ı kemal verilmesi lazım gelir. Feya subhanallah. Zındık maddiyun gavurlar bir vacib-ül vücudu kabul etmediklerinden zerrat adedince batıl aliheleri kabul etmeye mezheplerine göre mustar kalıyorlar. İşte şu cihette münkir kafir ne kadar filosof alim de olsa nihayet derecede bir cehli azim içindedir, bir echeli mutlaktır.